Evet, Sapanca'da bir akşam vakti olmak üzere keyifli sıcak bir yaz gününden sonra akşama da yaklaşık bir buçuk saat kadar kaldı. İleride Kurtköy'deki görüyoruz şey villaları Araplara ait. Ee, daha yakındakiler, daha yakındakiler ve yeşilin her tonu Sapanca'da. İleride Elite World Oteli göstereceğim ben şimdi.
Evet.
Evet, şu anda zoomladım. Bakın Elite World Otel'de sanıyorum kadraja düştü. Evet.
Elite, Elite World Otel herhalde.
Sapanca Gölü şu anda gözüküyor. Zaten çok uzak değiliz. Evet, oraya uğrayacağız mutlaka inşallah.
Evet, ileride yüz evler. Şu mekanı biraz daha şey yaparsak.
Ve Yüzevler, evet.
Arka tarafta.
Yüzevler Yusuf Hocam da çekiyor. O da seslendiriyor şu anda. Ve özgür kuşlar.
Alaçam
Evet, Sapanca'da keyifli bir akşam.
alanının önündeyiz.
Alaçam Okulu'nun yapılan Alaçam Okulu'nun üst katındayız.
Muhtemelen burası e, çatı yapılacak ama çatı yapılmasını bekliyorum. Gerçekten çok güzel.